İtiraz yoksa satış yoktur. Bakın bu çok önemli. Size bu 30 sene satış işindeyim. Bir karşıdaki insan size itiraz etmiyorsa, pazarlık yapmıyorsa satış yoktur. Tamam. Nokta. Bunlar insanın en doğal içgüdüsü. Niye itiraz ediyoruz? Bir kere itirazı üçe ayıralım. Bir, kişi karar verecek kadar bilgiye sahip değildir. Karşımızdaki insan anlamamıştır. Birinci şey bu, itiraz sebebi. İki, karşımızdaki insan kendine güvenmiyordur. Güvenmediği için o güveni sizden almak için sizi zorluyordur. Niye zorluyor? Çünkü muhtemelen o kişi ara kademe yöneticisidir ve patronunu veya bir üstündeki kişiyi ikna edecektir. O yüzden de o iknayı yapabilmesi için size öğrenmesi lazım. Öğrenmenin yolu sizi zorlaması. Hatta bir gün çok büyük bir holdingin IT direktörü, çok da severim kendisi, artık emekli oldu ama o kadar zor sorular soruyor ki sonra döndü bana dedi ki Taner dedi, biliyorum seni çok zorluyorum dedi, kusura bakma dedi. Niye yapıyorum biliyor musun dedi. Çünkü sen çok iyi bir satıcısın dedi. Ben senden şu anda satışı öğreniyorum dedi. Senden o kadar öğreneceğim ki ben de patronuma dedi fikrimi senin gibi satmak istiyorum. O yüzden ben seni olabilecek kafamdaki tüm itirazlarla boğuyorum ki patronun karşısına çıktığım zaman senin gibi cevap verecek kadar kendimi rahat etmek istiyorum dedi.
Evet.
Yani o kadar esasında bu tabii itirazların bu kadar
Galiba Taner Bey'i tekrar kaybedeceğiz.
önemli. Üçüncü sebep ise itirazlarla ilgili. Kişi gerçekten sizden alışveriş yapmak istemiyordur ama muhtemelen yukarıdan bir yerlerden herhalde koptuk mu? Bakayım.
Yok, şu an geliyor. Yani bir ara gider gibi oldu ama duyduk her şeyi.
İtirazda sıkıntı üçüncüsü şu, karşımızdaki insan bizden bir şey almak istemiyordur. Yani patronu veya işte aile şirketi ise aileden birisi onu zorlamıştır ve kişi almamak için bahane üretiyordur. Yani itirazların sebebi sizi gerçekten almak istemiyordur. İyi niyetli değildir. Onu ayırmak lazım ama diğerlerindeki şey bence diğerlerindeki itirazlar çok sağlıklı itirazlardır ve kişinin bundan rahatsız duymaması lazım. Satış kapama da esasında tamamen zamanla olan bir şeydir. O da önemli bir şey. Yani satış biraz kapama duygularla alakalı olduğu için tavsiyem şu: eğer eminseniz müşterinin ihtiyacını karşılayacağınızı, müşterinin, yani şu 5 şey çok önemli bir şey bakın. Bu 5 şey olmadan satışı kapatamazsınız. Nedir bu? Bir, aciliyet. Çok önemli bir şey. Acil. Acil mi? İki, güven. Size güveniyor mu kişi? Üç, kişi ihtiyacı var mı? Yani isteği var mı? Ondan sonra kişinin yetkisi var mı?
5, kişinin kaynağı var mı? Yani parası, zamanı, enerjisi var mı? Bu 5'i olmadan, bunu bir yere yazın bence, bu 5 taneyi söyleyeyim, 5 şeyi. Bu 5'ini tıklayın. O 5'i yerine gelmeden satış kapatma konusunda harekete geçmeyin. Çok önemli bir şey. Yani kişi mesela çok isteklidir, yetkisi yoktur. Şirket bunu almak istiyordur ama bütçesi yoktur. Veya almak istiyordur ama aciliyeti yoktur. Yani bugün özellikle kendi sektörümüzde, güvenlik sektöründe, teknoloji sektöründe çoğu IT müdürü sırf meraktan kendini geliştirmek için şirkette bütçelenmemiş, planlanmamış birçok şey almaya kalkıyor. Sizi boş boşuna yoruyor. Bakın size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Dünyadaki satışların %60'ı neye kaybediyor biliyor musunuz? Dünyadaki satışların %60'ı. Bu Amerika istatistiği. No decision. Kararsızlığa. Yani insanların %60'ı karar veremiyor bence. İkinci sorun nedir bence? Yanlış müşteride zaman kaybetmek.
Evet.
Yani almayacak bir insanda. Yani satışların iki tane düşmanı var. Bir, kararsızlık. İki, kişinin şey konusunda, yani kişi alma konusunda doğru müşteri değildir. Yani mesela bana diyorlar ki ürünümüz çok pahalı. Ben diyorum ki senin ürünün pahalı değil. Senin müşterin yanlış. Yani senin müşteri adayın yanlış. Çünkü sen eğer müşteri adayı yanlışsa sen ne kadar iyi bir satışçı olursan ol, hangi fiyatı verirsen ver, her zaman pahalı diyecek.
Evet.
O yüzden öncelikle müşterinin doğru müşteri olduğuna emin olun. O 5 şeyi saymış olduğum o 5 şeyi tek tek üzerinden geçin. Karşımızdaki insanla uyum sağlıyor muyuz? Bakın yani senkronize oluyor muyuz insan olaraktan, yani birbirimize yapıyoruz. Bir de çok önemli bir şey var. Karşımızdaki insan bizden hoşlanıyor mu? Çok önemli bir şey. Hoşlanıyor mu? Şimdi iknanın psikolojisinde çok önemli bir faktör daha var. Onu da ileteyim konuşmama. Bulunduğunuz ortam kararımızı etkiliyor. Bulunduğumuz ortam. Bakın çok enteresan bir araştırma var. Robert Cialdini diye bir adam var. İknanın psikolojisini yazmış.
Evet.
Onun şimdi İknaya Açılan Kapı diye bir kitabı var. Şimdi bir tane yakışıklı bir adam kızlara diyor ki bana telefonunuzu verir misiniz? Duruyor bir yerde, kızlara soruyor. Ben size telefonunuzu bana verir misiniz? Daha sonra sizi arayacağım. Kızların %13'ü evet diyor.
Fakat adam bu teklifi yaparken adamın bulunmuş olduğu yerin arkasında bir tanesinde fırın var. Fırın var. Bildiğimiz fırın yani ekmek fırını. Bir tanesi de ayakkabıcı dükkanı. Şimdi bu adam alıyorlar aynı adamı. Bir çiçek dükkanı önüne koyuyorlar. Aynı adam birebir. Kızlara soruyor. İlkinde %13'ü yani kızların %13'ü telefonu veriyor bu adama. İkinci durumda çiçek dükkanı önünde adam duruyor. Aynı soruyu soruyor. Bana telefonunuzu verir misiniz? Daha sonra sizi arayacağım. Kızların %30'u veriyor. Aynı. Şimdi bunun tek şeyi çiçek dükkanı romantik olduğu için o andaki kızlar o çiçek dükkanını daha romantik hissediyorlar.
Evet.
Yani duyguları daha romantik hale geliyor ve o verilen teklif cazip geliyor. Öbürsünde arkada fırın olduğu için veya ayakkabı dükkanda olduğu için tamamen kişinin mantığı çalıştığı için o kişi karar verirken doğal olarak olumsuz veriyor. Yani insanın kararlarını, duyguları karar veriyor ve mantığıyla karar veriyoruz. Esasında duygularımıza karar veriyoruz. Mantıkla da teyit ediyoruz. O yüzden eğer bir insana bir şey satarken, duygusal bir şey satarken bulunduğunuz ortama çok dikkat edin.
Evet.
Hangi ortamdasınız? Çok önemli bir şey. Yani karşımızdaki insan rahat olmalı, siz rahat olmalısınız ve bulunduğumuz ortam bizim satışımızın aleyhine çalışmamalı. Aleyhine çalışmamalı.
Evet. Yani
Biliyorum benim sürem 20 dakikaydı, bu kesimde uzadı. Onun için isterseniz soru cevap alalım.
Evet. Aslında şöyle, ya bu arada gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Neredeyse bize hiç soru yöneltmek zorunda bile bırakmadan neredeyse böyle satışın, yani iletişimin başlanmasından closer dediğimiz kapanmaya kadar ki o bütün hikayeyi çok net bir şekilde anlattınız.
Evet.
Yani herhalde yarım saat içerisinde ya bir satışın dinamikleri, motoru, mühendisliği nedir diye sorsak bu kadar kısa ve bu kadar özet anlatılabilir.
<laughs>
Benim bir iki tane sorum var. Benim çok merak ettiğim sorular ki ben katılımcıların da bu konuyu çok merak ettiklerini düşünüyorum.
Tabii memnuniyetle. Tabii.
Özellikle sizin gibi telefonda satış yapma noktasında uzman birisi olan kişiye bir iki tane sorum var. Bu güncel durumlardan kaynaklı olarak da söyleyeceğim. Bir kere sizinle çalışan insanlar çok şanslılar. Çünkü yani satışın yani bulunduğunuz sektörde bulunduğunuz ürünün satılabilir kabiliyetlerini kendinizin deneyimlemesi ve bunu sadece temsilcinize bırakıp onu sadece repeat ettiğiniz, yani tekrarla bunu artık ben bunu yaptım, bu çalışıyor ve bunu çalıştır dediğiniz bir dünya zaten gerçekten çok doğru bir dünya. Bunu bu arada biz de şirketimizde kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Şimdi Taner Bey şöyle bir soru sormak istiyorum. Biz yaklaşık son hatta siz koptuğunuzda da ondan biraz bahsediyordum.
Evet.
Belki son yaklaşık 20-30 toplantımızda bizden artık yavaş yavaş CRM uygulamaların içerisinde artık ziyaret değil, telefon görüşmelerimizle, video konferanslarla iletişim kurulabilecek ve sonuçta biz biliyorsunuz satış süreçlerinin dijitalleştirme tarafındayız. Yani biz bu süreçler için teknoloji üreten bir firmayız.
Evet, evet, evet.
Sizler için teorik ve pratik tarafında kişilersiniz. Ve hani buradaki iki kaynak bir araya geldiğinde sahada teknolojinin ve teorikte ve pratikteki noktaların birleştiği bir dünya yaratmaya çalışıyoruz. Bizden şu anda dediğim gibi en çok istenen konuların başında bunlar geliyor. Bunun aslında iki tane temel sebebi var. Bir tanesi insanlar evet bu sağlık süreçlerinden dolayı hani bu ziyaret edilme mesafesini artık kaldırıyorlar. Yani aslında mesela bir önceki konuşmalarımızda en çok sorular şuradan geliyordu.
Evet.
Ya biz ziyaret etmeyelim tamam ama müşteri ziyaret istiyor. Müşteri bizi ayağına çağırıyor. Mecburen gitmek zorunda kalıyoruz.
Tamam.
Aslında son dönemde de gördüğümüz şöyle bir akım var. İnsanlar da artık ziyaret istemiyorlar. Yani hani ziyaret değil telefonla görüşelim ve ya da video call yapalım noktasına kadar gelmiş durumda.
Evet.
Bence bu zaten doğal seleksiyonda. Biz bunun da böyle olacağını öngörüyorduk.
Evet.
Yani bir doğal seleksiyon yaşıyoruz. O yüzden o ziyaret süreçleri kalkıyor ve otomatik olarak da bunun teknolojik olarak da vücut bulmasını istiyorlar. Fakat biliyoruz ki Türkiye'de az önce siz o Türkiye'deki kültürü çok iyi anlattınız. Neden ziyaret? Bu arada bence hani ben oraya bir ekleme yapacağım nacizane. Satışçılar da sanki ziyarette kendilerini daha güçlü hissediyorlar. Orada iknayı daha iyi yapabilecekleri gibi bir inançları var. O yüzden telefonla iletişimi veya bu işte şu anki yaptığımız video iletişimin çok karşı tarafta ikna edemeyecekleri gibi bir algı oluştu ve ben yine sizinle koptuğum bir dönemde de şunu anlattım. Biz Taner Bey'le hiç yüz yüze gelmedik.
Doğru.
Kendisiyle hiç aynı ortamda bulunmadık ama sanki böyle değil mi? Yani yanlışsam düzeltin ama aylardır konuşuyormuşuz gibi de.
Doğru, aynen. Sanki aynı evde, aynı odada konuşuyor gibiyiz. Aynı odada konuşuyor gibiyiz.
Evet, <laughs> aynen. Evlerimizde ise sanki aylardır da tanışıyormuşuz gibi bir iletişim yakaladık ve bu demek ki olabiliyor anlamına geliyor.
Aynen.
Şimdi sorum aslında şu, bu yarım saat içerisinde bize anlattığınız satış dünyasının belki EKMOB sayesinde de teknolojik olarak da kullanılabilecekleri CRM anlamında işte telefon görüşmesini, video konferanslarla satış öncesi ve satış sonrası süreçlerini de takip edebileceği bir dünyaya götürürken satış temsilcilerine ne tavsiye ediyorsunuz? Yani bir telefonda iletişim nasıl kurulmalı, nasıl sunum yapılmalı, nasıl ikna edilmeli, bu aramalar hangi sıklıklarla yapılmalı gibi. Çünkü biliyorsunuz telefon veya şey biraz daha özel alanlarımız.
Doğru.
Bunlar da böyle sizin bir 10 dakika alacağım.
Tamam, vereyim ben, anlatayım ben size. Bir kere telefonla satıştaki önemli şey doğal olaraktan insan sosyal varlık olduğu için telefon tabii araya bir mesafe koyuyor.
Yapmamız gereken bir kere en önemli şey kesinlikle soğuk satış yapmamak. Yani ararken eğer benim gibi genel müdür değilseniz, ki genel müdür olmanın bir avantajı var. Çünkü ben herhangi bir insanı aradığım zaman kendi statümle karşımdaki insan kolay kolay beni reddedemez. Çünkü onunla aynı statüdeyim. Tamam, üst statüdeyim. Veya ben kimi arıyorum? IT müdürünü arıyorum. Bilgi işlem müdürünü arıyorum. Tamam. Onun üstüyüm ben. Türk insanında önemlidir. Yani küçüğe verilen en doğru büyüklerine saygı göster gibi bir şey var. Okey. Ben duyamıyorum ama ben şey yapayım. En azından konuşayım. Diyorsun, tamam. Telefonla satışta en önemli şey aradığımız zaman karşımızdaki insanı tanımıyorsak ve çok üst seviyeli birisiysek muhakkak bir referans yolu arayalım. Yani kişiyle ortak bir arkadaş veya ortak bir tanıdık vasıtası aramakta fayda var. Yani veya da kişiyi araştırıp onu tanıyan birisinden o bizi öncesinden tanıtmasını söyleyebiliriz. Yani önemli bir şey bu. Yani soğuk satış yapmayın bence, bu önemli bir şey. Soğuk satış yapmayalım. İkinci konu, karşımızdaki insanla ilk tanıştığımız zaman 2-3 dakika sosyalleşmemiz lazım. Hemen yani direkt konuya girmeyin. Niye aradığınızı söyleyin. Yani arama sebebiniz ne? Niye o kişiyi arıyorsunuz? Diyebilirsiniz ki biz firmanızı araştırdık. Sizin sektörünüzde birçok sizin gibi firmayla iş yapıyoruz. Ve şu çözümümüzün size faydalı olacağını düşündük diyebilirsiniz mesela.
Evet.
Bu karşı insanın merak edecektir. Veya izin isteyebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki şöyle bir şey var. Yani şu anda online olduğu için arzu ederseniz önümüzdeki hafta size Zoom üzerinden bununla ilgili kısa bir tanıtım yapalım. Oldukça kısa. Bunun için zaman ayırır mısınız? Mesela böyle bir şey olabilir. Zaman ayırır mısınız? Bu olabilir kişiyle. Yani mümkün olan olayı sıcak yapmak lazım. Dediğim gibi o kişiyi ne kadar daha önce tanırsak o kadar daha iyi. Müsait değilim Cemil, müsait değilim şu an. Ne kadar önce tanırsak o kadar daha kişiyle şey yapmış oluruz. Yani önceden tanışmak suretiyle yaparız. Sunum esnasında karşımızdaki insana sunum yaparken kesinlikle kesinlikle karşımızdaki insana bir şey satma odaklı olmaması lazım. Yani her zaman için karşımızdaki insanın dikkatini çekecek şekilde konuşmamız lazım. Ve mümkün olduğu kadar ürünleri anlatmak, satma şeklinde olmaması lazım. Yani telefonun en büyük zorluğu ilişki kurmaktır. Ama doğru ilişki kurarsak, müşteriyi daha çok merak uyandıracak seviyeye getirsek ondan sonra satış süreci başlar.
Süper. Aslında baktığımızda da
Sadece ben